Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda sizlerle beraber The Kidnap diye bir şey oynuyor. Bu görüntü kalitesi ne ya? Yarram gibi ya. Bir görüntü yani çok güzel görüntü, çok güzel demek istiyorum. Bekleyin lan, durun lan. Kulaklık takmamış. Orospu çocuğu bağlansana. Ha bağlanmış, tamam. Evet gençler, The Kidnap diye bir oynuyoruz. Oyunun amacı ananı sikeyim seni, ne bağırıyorsun? Kim o? Bağıran kim? Ayrıyeten bu ekran, benim bilgisayar bilgilerim niye çıktı bir anda ya? Çıkmasın abi. Bok gibi ekran grafik ekran kartı var. Gözükmesin. Bu arada ben neredeyim? Evet, oyunun amacı ananı bir daha bağırırsan seni sikeceğim. Çatır çutur çatır çatır çatır. Neyse, oyunun amacı The Kidnap kaçırmak demek. Kidnap kaçırmak demek değil mi? Öyle bir anlamlara geliyor. Yani biz, evet, bizi kaçırdılar büyük ihtimal. Bu kilitliyiz burada. Dışarıda yağmur yağıyor. Yağmurda havaları da severim. Severim. Severim, öyle güzel oluyor. Efkarlı falan. Aç lan kapıyı. Bağırıp duruyor ya oradan ama kapıyı da açmıyor. Çok garip. Sarao! Sarao! Siktir git. Beni duyuyor musun? Ha, bana sesleniyormuş lan. Cevap ver bana diyor. Gel lan buraya. Bağırıp duruyorsun, gel yanıma gel. Ha geldi vallahi. Ya bu kadın sesi benim sinirimi bozdu ya. Lan bu nasıl ses? Götünden mi çıkıyor oğlum bu ses? Köşede oturup ne yaptığını sanıyorsun? Yani ne bileyim lan, ben bile ne yaptığımı bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
ほんと産まなきゃよかった。
Yapma. Dur. Aklımdan geçen şey mi yapıyorsun? Yapma dostum. Yapma.
だから
Ananı sikeyim. Aa! Karın da tipi çok çirkindi, gördünüz mü? Ben ya Elementary School Boy. Hop, bir anda farklı bir şey oldu. Farklı bir yere geldik ya. Ne oldu ya? Aa, sıçmış. Kuşlar böyle yeşil yeşil sıçıyor. Merhabalar, selamlar, selamlar, saygılar. Bu ne lan? Bu odayı kapatmışlar.
お母さん、あの授
Hey mom. Çok önemli bir bilgi. Açık ders günü hakkında.
うるさい。
Shut up. Ya bu seslendirmeleri kim yapıyorsa yani sesi fazla kaçırmışlar herhalde veya ben sesi fazla açtım. Kapa çeneni. Shut the fuck up. Ben de konuşma diyor. Uuu, kavga var.
ほんとうっとうしい。
Uuu. Aile içi kavga. Seni doğurmamalıydım. Abo. Çok pis aile kavgası var. Aha abla depresyona girdi şu an. Yani ben olsam ben de depresyona girerdim. Ana ne yapıyorsun? Ablamı bir teselli etmeye gidiyorum. Ne haber? Abla yatağımı ıslattım.
ああ、また濡れたし。
Yatağımı ıslattım. Aa yine mi? Altıma işedim abla. Neyse. Aa bu ayıcık ne lan? Anne altıma işedim.
うるさいわね。
Çok sinir bozucusun. Ne oldu ya?
話しかけないで。
Benimle konuşma ha. Anne niye bana böyle yapıyorsun? Senin niye benden çıkarıyorsun anne? Neyse. Evet, ne yapıyorsun, nasılsın diyorsanız eğer ki demiyorsunuzdur. Çok da sikinize değildir. Ha, bu pis şeyi alacak mısınız? Öf. Öf, tam da önümde yemek vardı. Ey. Lan bir dakika dur, çamaşır makinesi nerede? Abla, ha buna getirecekmişim ya. Ben de 2 saattir banyoda dolaşıyorum. Abla öğret bana. Bana öğret. Ben açım, öğrenmeye açım. Bana nasıl öğret? Buna mı tıklıyoruz? Ha tamam. Çok basitmiş, tamam. Şimdi gidebilirsin. Sonra start'a basıyoruz. Oraya yaptım. İşte bu. Yap. Ve bu anne nereye gidiyor lan? Bavul almış gidiyor.
やり 方は分かった。
Yapından anladım da annemiz gitti yani.
これから洗濯はレン
Alo. Tamam sen ergensin, tamam sen asisin biraz da ben yapamam biliyor musun? Ben çünkü küçük bir çocuğum. Lan anne. Anne. September 1 ST evet. Böyle ucube bir ses efekti koydular ya çok.
や。
Renya. Abla çöpler birikmiş, atmayacak mıyız bunları ya? Evi bok götürüyor şu an.
ご飯できたよ。早く。
Tamam geliyorum. Geliyorum. Gel. Sucuklu yumurta yok muydu ya? Sucuklu yumurta. Sabah sabah bunu mu yiyeceğiz?
久しぶ り にカレー作 ってみ たんだけど、どう？
Bu neymiş lan? Pilav mı? Garip bir yemek, evet ya yiyelim. Hapur. Eline sağlık. Afiyet olsun. Abla güzel olmasına rağmen iplerine diyeceğim. Çok kötü olmuş. Ya gerizekalı Google ya. Sınav kağıtlarını çarşaf diye nasıl çevirebilirsin onu ya? Vay canına. Her sınavdan 100 almışsın diyor. Sen harikasın abla. Tamam, anneme göstereceğim. Göster bakayım anne. Anam eve gelecek mi?
帰ってくるに決まってるじゃん。
Tabii ki de eve gelecek. Demek ki annemiz bayağı bir dışarıda. Yok yani. Ah siktir la. Bir şey diyeceğim ya, ben Türkçe yamayı kurmayı unuttum ya. Vardır abi, oyunu bayağı bir YouTuber oynamıştık. Türkçe yamayı kurmayı unuttum ya. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok abi. Abla. Abla neredesin? Abla sen de mi terk ettin beni ya? Banyoda yoktur herhalde. Banyoda olacak hali yok. Banyoda mısın? Dışarı mı çıktı? Dışarı çıkmış ya. Bu ablamızı kaçırdılar bence. Abla nereye gittin ya? Oo ne oluyor lan? Az siktir, fırtına var. Abla nereye gittin abla? Abla. Abla küçücük çocuğu yalnız bıraktın. Abla kaçırıldın mı? Allah kahretsin, kaçırdılar bence bunu ya. Bence o ablamızı kaçırdılar. Boşuna aramayalım, eve geri dönüp bizi de kaçırabilirler. Neresin lan? Oğlum karanlık yerlere gidiyorum. Ekran karardı. Nereye gittin? Bak küçücük kızı ağlatıyorsun ya. Ayıptır günah. Hangi orospu çocuk kaçırdı ablamızı? September 8, evet, günler yavaş yavaş ilerliyor. Zaman çok hızlı geçiyor. Zamanınızın kıymeti bilin. Öf. Ne biçim zil sesi bu ya? Kulağımı sikti.
掃除の時間になりました。
Bu ne lan?
皆さん掃除をしましょう。
Bok gibi mikrofonmuş. Daha iyisini alamadım mı? Kulağıma tecavüz etmek zorunda mıydınız? Aa bu ne lan? Sen arkadaşım mısın? Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı sen? Sari. Merhaba canım. Arkadaş olabilir miyim? Ne yapıyorsun lan? Dın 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 dın. Şimdi sen niye temizlemiyorsun birader? Sen ne yarrak yapıyorsun? Hepsini yaptık. Oho! Hadi gidelim. Da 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 da. TikTok'tan bir bildirim var. Bu kim ya? Birisi gönder eklemiş. Ne zaman takip ettiğimi bile bilmiyorum bunu. Oo, sıra arkadaşımız var. Sıra arkadaşım var. Bildiğin sınıftayız lan. Sussanıza beyler. Hoca geldi. Ayağa kalkın. Attention everyone. Please be quiet. Susun lan. Be quiet yani susun demek istiyor. He, tanımadığınız kişileri takip etmeyin diyor. Tamam, tanımadığınız takip etmem. Ne? Palyaço mu? Dışarıda palyaço varmış. Arasınızı gitti palyaço. Palyaçolardan nefret ederim. Çıkmasın karşıma ya.
さよ うなら。
Görüşürüz bay. Sayonara, sayonara. Azıcık da Japonca biliyorum. Bir şey vardı. Başka ne vardı? Bu kadar. <laughs> Yalnız o yazıların üstünde sayaç denk gelmiş. Okuyamıyorum. Da neyse artık yapacak bir şey yok. Kojime. Keji. Yok bu değilmiş. Siktir git konuşma. Sus sus. Asaka. Yok bu değil abi. Sen? Mitsuki. Sorun ne?
消しゴムがなくて探してる の。吉政。
Silgini arıyorsun. Yoshimasa biliyor olmalı. Lütfen benim için sorar mısın dedi. Sen sorsana.
私はもう少し机の。
Tamam soracağım. Yoshimasa neredesin lan? Silgiyi ver sikerim ben hani. Ders sırasında Koymun yanında kim oturuyor? Ne bileyim kim oturuyor. Neyse dur bir dakika. Nereye gideceğim şimdi? He, buraya gidiyorum. Yani eğer silgi buradaysa Koyma sana hiçbir şey demiyor. Bak buradaymış. Yani hiç oraya bakmak aklına gelmedi. Al sana silgi. Alır mısın silgiyi?
私の消しゴム。
Ha. Tamam evet sen de azıcık salaklık var sende, hadi gidelim hadi.
みつ ありじゃあ。
Bu da bizim ekibin salağı herhalde. Sen? Tsumugi yok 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 yok. Tamam tamam, yanlış kişiyle konuşuyormuşum. O ileride bayağı bir kişi var. Bu kim lan?
この傘朝
Masahiro. Asaka'ya mı vereceğim? Ha, Asaka az önce sınıftaydı, dur. Şemsiyeyi verip beni iyice amele ettiler yani. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Hocam. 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 Ablam yok kayıp. Hocam senin ağzın niye yamuk yumuk ya? Hocam bu konuda bana yardımcı olun. Psikolojik destek verin. Annem evi terk etti. Sokayım ben böyle aileye.
ちくんが僕のこと、僕って変。
Ha bu Keiji. Ye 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 ye.
僕、不死身ちゃん。
Hadi. Hadi gidelim. Hadi eve gidelim. Hadi. Oho, evet ekip tamam. Oho işte bu.
あさかちゃんが
Asaka Asaka.
刑 事余計なこと聞くなよ。
Bir kere Eren'le Malik'te buluşacaktık Eren'le.
えじゃないよ。
Allah'ım konuşamıyorum ya.
なんも。
Konuşmamı sikeyim, cümle kuramıyorum.
それは怒るよ、特にあさ かちゃんは。
Neyse. Şimdi Eren bizim mahalleye geldi.
いや、だって。
Dedim hadi Malik'le gidelim.
朝香ちゃんに明日謝った方 がいいんじゃない？
Malik'ine buluşalım dedim. Malik'te aradık.
そうだ よ、それがいいよ。
Malik işte şuradayım, şuraya gelin dedi. Ben az çok biliyorum yani. Az çok biliyorum orayı, tamam mı? Az çok biliyorum. Ben gidiyorum gidiyorum lan bir türlü Malik'i bulamadık. Meğersem ben Eren'i yanlış yöne götürmüşüm. <laughs> Yani yanlış yöne götürmüşüm. Bir saat önce Malik'i bulduk. Malik Salah da hiç böyle info vermiyor adam akıllı.
なあ、刑事君なんで上履きなんだよ。
Az bildiğimi söyledim zaten başta.
ほんとだ。靴じ ゃ ないじゃん。
Ama yine daşak konusu olmayı başardım.
え？だって靴 に履き替える のめんどくさ か ったんだ もん。
Ensar mı? Aa yol bulamaz zaten o falan filan diye daşak.
じゃ ないぜ。
Neyse bundan da ne konuşuyor ya? Böyle saçma bir anlatasım geldi yani sırf hani konuşayım diye. Konuşmak için konuşayım diye. Evet, biri bizi izliyor mu lan? Bu ne biçim kamera açısı ya? Bizim ekip de fena değil ha. Gelseniz oğlum buraya. Evet azıcık mallık var bizim ekipte ama olsun, sıkıntı yok. Teyze. Teyze. Hide and seek mi?
そうだね。
Hadi oynayalım.
公園 の外に出るのは、じゃ あさ、
Oo işte bu. Taş kağıt makas yapalım diyor. Hadi bakalım. Ne yapsam lan? Gerçi en çok taş alır değil mi? Gerçi ben en çok taşla yeniyorum birisi, taş seçeceğim.
じゃんけんぽん。
Ne oldu lan? Kim kazandı? Aa lan biz sayıyormuşuz ya. Ananı sikim bu ne? Lan biz sayıyormuşuz aslında kazanmamışız, kaybetmişiz. Aha ben geri zekalıyı buldum.
頑張った。
Masahiro'nun zekasına bak, ağaca bile çıkamamış. Çanak çömlek patladı. Çanak çömlek. Aha tanesini daha buldum. Aha nasıl buldum ama?
力頼み。
Oğlum beni yarışamazsınız. Oğlum bu adam beni izliyor he. Haydi ne bakıyorsun yavşak. Neyse şu Gecenin uyum sahnesi çimlerle bütünleşiyordur. He. Tamam ipucunu aldım. Tamam aldım mesajı, sağ ol. Şimdi siktim seni Kejin, neredesin? Şimdi buldum seni Kejin, neredesin lan? Oğlum herif bayağı taciz ediyor beni ya. Ha buldum. Ha ha ha.
ねえねえ、僕 も混ぜてよ。
Ananı sikeyim ne oluyor? Ne var lan?
ねえ、そ うよ。
Ya herif bizi saklambaç oynamak istiyor. Aa, bana soruyorlar oynayabilir mi? Oynayamazsa dese ne olacak ki? Sen yetişkinsin, bu yüzden kabın içinde sayabilirsin. Evet.
数えろよ。
Yetişkin. Hadi gir saklan abi. Hadi gidelim buradan.
あ んなキモいおっさんに付き合って、ほら逃げるぞ。
Hadi, ürkütücü adam.
急げ。
Koşun. Koş lan. Aa herif gördü bizi. Gördü. Kaçtığımızı gördü. Şimdi çok sinirlenecek.
Bura mı ki lan? Ha buraymış. Lan dışında market bile yazmıyor. Market olduğunu hiç anlamadım yani. Gençler evet, Temmuz ayında videoları çekmeye başladığımda terliyordum. Öküz gibi terliyordum. Şimdi üşüyorum ya. Bu ne oğlum? Bu ne yapıyor lan? Hani ananı sikeyim seni. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ne yaptı? Neyse. Ne oluyor? <gasps> Aa! Orospu çocuğu. Oğlum bu geri geldi. Buraya geri geldi. Siktir git. Abicim ne gerek var Allah Allah, parasını vererek gidelim işte ya. Hop aldım. Son anda aldım ha. Son anda aldım. Teyze yürü git. Ya sen nasıl bir yaratıksın? Siktir git şuradan ya. Hepsini aldım. Hadi gidiyorum. Bak bir daha seni görürsem iyi olmaz. Çünkü hiç iyi olmaz.
やればできるじゃん。
Ya amına koyduk. Bunları bana niye çaldırtıyorsunuz İpneler? Evim evim güzel evim. Nerede evimiz ya? Son zamanlarda biraz depresif görünüyorsun değil mi? Ya bir sürü olay oldu kanka ya.
なん か あったら 言えよ。
Görüşürüz, bay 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 bay. Hadi görüşürüz sen de.
僕も家着いたから帰るね。
This is my stop later. Hadi bay bay, görüşürüz görüşürüz.
じゃあ ま た明日。
Nerede lan diğeri?
そうだ よね。
Tarz yerlerde adam kaçırma olayları yaşanıyor.
ああ、安 心した。
Ya bunu şimdi mi söylüyorsun? Bunu niye söylüyorsun şimdi? Çok korkuyorum zaten. Oğlum bak biri izliyor sanki şu ormandan bir yerden. Tamam ben bir evinize bir gün gelirim. Hadi bakalım, kaldık yalnız başına. Gidiyorum. Koşma tuşu ver. Oyun niye yani koşma tuşu verdi? Tabii evimize daha hızlı gidelim diye değil mi? Göt kadar yolu kamyona koyup gitmiş birisi. Aa! <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ulan öyle bağırayım ki. Kendi hareket ediyor. Hareket. Hareket ediyor, koş. Oğlum o nasıl bağırmayın lan? Şu an kendimden utanıyorum yani. Bu ne lan? Koskocaman otopark bura. Otopark mı lan? Yok burası suymuş ya. Sulak bir yermiş bura. Bura mı bizim ev? Yok bura değil. Oğlum geliyor. Yürü git. Siktir git. Lan kaldırım var göt veren, nereye gideyim ben? Lan dünkü maç değildi be. Oho! Hadi biraz dünkü maçtan konuşalım lan. Ne siktir artık Liverpool be. Oğlum evi bildiğin bok götürüyor. Burada bir kedi var. Kedi var. Tamam. Gel seni seveyim. Oo, tatlı kedi, tatlı kedi. Gel bir daha seveceğim. Oo. Aa çiziyor lan. Neyse dur. Şöyle. Şöyle aşağı indiriyoruz. Bunu da böyle. Evet şurada dümdüz gideceğime geri zekalı gibi <laughs> kaydırdım. Neyse. Hop. Hoca ne kadar ödev vermişsin ya. Ben sikeyim matematik ya. Neyse dur. Kaç lan bu? 20 yapıyor. 63 mü? What the fuck? Space'e bastım. <gasps> Orospu çocuğu. Palyaço eve nasıl girdi ya? Ananı amına kodum kedisi, korktum. Gel seveyim, biraz rahatlamam lazım. Oh. Gel lan. Ne palyaço gördün mü? Köpek olsa şimdi avlamıştı şimdiye kadar. I'm starving. Palyaço biz de kaçırmaya geldi ya. Adam tek tek bütün aile üyelerimizi götürüyor ya. Şu an herhalde hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğiz ödeve. Bizim çocuk hayal mi gördü nedir yani?
Oynayalım hadi. Play Atari. Ana! Abi halkadaki karı mı lan o? Halkada karı vardı. O lan o. Direkt o yani. Ananı sikim geliyor. Bana doğru geliyorlar bunlar. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bu ne? Interact. Geçemiyorum. Ana geldi lan. Vallahi halkadaki karı ya. Karı da değil, kız aslında. Bu ne lan? Aa, bir şey aldım. Bir şey aldım. Aa geldi. Abla git. Aha iki kişi oldu. Beni sıkıştırdılar. Oğlum bunların kaç tane var? Bunların kaç tane var? Sizden kaç tane var ki? Aa, böyle ben bütün kağıtları böyle yapıştıracak mıyım? <laughs> Dayanamadım da buraya hızlıca geçeyim diye hani internetten baktım. Abi geldiler abi. Şu iki, bu da bir. Hayırlısıyla. Aa, o zaman ters. Tersten mi oluyor? Şöyle. Yaptım be. Yaptım oğlum, ben bununla uğraşmak istemiyorum 2 saattir ya. Nerede? Şuraya gidiyorduk ve burayı açıp bitiriyoruz. Siktir git. Oho, işte bu. Aha biri geldi. Evet, bak. <gasps> Orospu çocuğu. Orospu çocuğu burada. Lan kağıt var. Ya sikerim kağıdı, kaç. Kardeşine kadar kaybetmek istemiyorsan balonları patlat. Allah kahretsin. Sıçtık. Ne oluyor abi? Patlat lan. Ha. Hop. Ha. Patlat lan şurayı. Patlat patlat patlat. Ha. Amına koyayım sikerim. Sen ne yapıyorsun? Dur şunu fırlatayım şöyle. Hop. Aa, sağ klikle fırlatıyormuş. Haha. Sağ klikle fırlatıyormuş. Amına koyduğum. Ha. Kafana gelsin böyle. Buradan bir rovaşta rovaşta rovaşta. Aa vuramadım. Rovaşta. Rovaşta çek. Helal olsun, kafa vurdu. En azından kafa vurabiliyor ama. Yapacağız yapacağız. Dur sana rovaşta çektireceğim ben. Vole çektireceğim sana. Evet. Aa siktir olmadı ya. Dur şöyle. Ha. Şöyle. Bıraktım. Helal olsun. Vuramadı ki salak ya. Bak bir daha bir daha. Bak bak. Bak bak vur vur. Bak bıraktım şöyle. Ya aptal orospu çocuğu öyle değil. Balon balon balon. Bura niye açık abi? Of oğlum mükemmel bir şey bu. Mükemmel. Ben çok sevdim bunu ya. <laughs> Oh zaman da ayarlıymış. Fuck you. Şöyle atamadı o. Neyse. Oo bu neymiş ya? Hop. Patlat patlat patlat. Patlat patlat patlat. Ananı sikeyim. Zevk aldım şu an. Şu an zevk alıyorum. Oh. Dostum bu bizi taşak geçiyor. Bir sürü balon koymuş buraya. Bu daha önce burada yoktu. Burada daha önce burada balon yoktu ya. Var mıydı acaba? Aha. Hayır hayır, zaman bitiyor. Zaman bitiyor, dur dur dur. Patlat lan. Ha. Şunu da patlat. Ananı sikeyim. Ya siktir git kanka, yürü git, dalga geçiyor bizle ya. Aha yapamadık. Yapamadık. Yapma. Bana bir şey yapma. Bana bir şey yapma. Ya bitti valla.
O neydi lan? Hala patlatabiliyor muyum? Ha, hala patlatabiliyormuşum. Ben o zaman yine patlatmaya devam edeyim. Ha, patlattım lan. Güzel. Ne varmış ki burada? Ne var ki burada? <gasps> Lan kız kardeşim. Tipini sikeyim senin. Ananı sikeyim, gelme. Yürü git. Hayır. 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 Ne oldu lan? Ne oldu abi? Rüya mıydı? Beyler bak rüyanıza şimdi bak küfür edeceğim rüyanıza. Ananı sikeyim. Mal kedi ne yapıyor lan? Aa, koşuyor. Kamayı bul. Nereden bulacağım ya? Gel lan buraya. Nereye beni 2 saattir burada koyuyor. Aaaa!
見つけた。